Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle sadece dünya gündemine değil, gaybi işaretleri, hicri takvimin derin anlamlarını ve tasavvufun sır dolu penceresini konuşacağız. iki bin yirmi beş yılı dünya tarihinde çok kritik bir kırılma noktası olabilir. Çünkü tam da Hicri bin dört yüz kırk altı Zilhicce ayında İsrail ve İran savaşa başladı. Peki bu sadece askeri bir çatışma mı, yoksa Mehdi sürecinin işaret fişeği mi, yoksa Melhame-i Kübra'nın ilk adımları mı? Zilhicce, İslam aleminde hac mevsiminin, Arefe'nin, Kurban Bayramı'nın yaşandığı kutsal bir aydır. Teslimiyetin, fedakarlığın ve nefsin kurban edilişinin bir remzidir. Ve şimdi bu ayda başlayan bir savaş adeta ilahi bir imtihanın habercisi gibi. Tasavvuf ehli der ki, Zilhicce zahiri kurbanla başlar ama batini kurban nefsi terk etmektir. Bu savaş sadece devletler değil, hakikat ve nefis arasında bir mücadele olabilir mi? İran, Şii inancının ve Mehdi bekleyişinin merkezi, İsrail, Kudüs'ü elinde tutan ve Siyonist düzeni temsil eden güç. Bu iki figür dünya metafiziğinin iki karşıt kutbu gibi. Tasavvufta bu durum şöyle açıklanır. Dışarıda olan içte olandır. Harici savaşlar insanın içindeki savaşı temsil eder. İsrail'in hedef alınması, batini düzenin çözülmesi mi? İran'ın duruşu Mehdi'nin zuhuruna hazırlık mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Öyle bir zaman gelir ki Şam'ın ortasında büyük bir savaş olur. Sonra Mehdi çıkar. Bu rivayetler İslam kaynaklarında Melhame-i Kübra olarak geçer. Yani dünyanın en büyük savaşlarından biridir. İsrail-İran hattındaki gerilim sadece askeri değil, ilahi kaderin satır arası gibi. Mevlana der ki, dünya bir rüyadır. Uyanmak ise ancak kalple olur. Bugün uyanmaya çok yakınız. Bu savaş dünyayı kana boyayabilir ama belki de bu kaos hakikatin doğuşuna, ümmetin silkelenişine vesile olabilir. İbnül Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiyesinde geçtiği gibi, zamanlar arasında sırlar gizlidir. Her yılın, her ayın batini bir dili vardır. Zilhicce ayı da belki bu sırlardan biridir. Kendimize dönmenin, tövbeye yönelmenin ve hakikate sarılmanın tam zamanı. Allah'a emanet olun, kalbiniz hakikatten ayrılmasın.